Ben alacağım bakın. Bakın. Şimdi göreceksiniz. Ne yapacağım? Oyunun iyisi işte. Bakın oyunu bitireceğim. Şimdi bak. Bunlar şöyle bir zor hem ya bir parkur yapmışlar. Bu parkuru geçince kazanıyorsunuz. Ya ben ben kazandım, görüyor musunuz? Çok güzel kazandık. Herkese bir konuşan bir bir şey olabilir hadi. Ay birisi gelse miyav kedim ben. Kediler her zaman birisini bekler. Bekliyorum. Acaba kim geliyor? Bunları böyle yapayım gel. Oha. Dur. Bunlar, bunlar bir şey oluyor. Bunlar böyle yaptığımızda yeniyor. Ama böyle yaptığımızda yukarı, yukarıda kalıyor. Sonra geri geliyor. Bunda geri geliyor da hem yağmur oluyor. Tamam. Ben şöyle şeylere bakmayı biliyorum. Ben buradan geçebileceğim. İyi geçiyorum. Bak burada var ya. Ama camım burada. Oynamam gerekiyor. Yanlış yere yapmışım. Başlayacak parkur. Bekleyin bir. Kapatıyoruz. Şimdi geliyordu o arkadaşlar. Bak. Hadi buradan geçebilir misin? Şimdi geçti buradan. Hadi. Bunu geçebileceğim mi? Hadi. Geçti. Şimdi o yanmıştı. Bir ay geliyor bu. Bir sefer yemeyebilecek miydi? Ama bu sefer ye, ye, yendi. Şimdi bunu yemeyebilecek mi? Yemem de. Onu da geçti. O parkurdan hadi. Sen buraya geçiyorum. Buraya gel.